Şimdi merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün evet, Pantheon'dan da zaten aslında özet geçti bize.
Onu bitirecek
Bugün top lane hem de aynı zamanda çok sevdiniz. Gerçekten görüntülenme olsun, like'lar olsun. Çok sevmişsiniz. Ben de ne yapayım dedim. Bir daha çekeyim dedim top support Twitch'i.
Bunu lağım suyuna bansam, sonra güneşte bıraksam evet şahane olur.
Şimdi dalsın. Savaşması lazım. Savaş. Dur ben.
Burada içi.
Öldü bu. Aa. Neyse tamam. Flash'ını aldık. Şimdi de mid'e gitmemiz lazım. Aslında mid'e gitmeyip bir saniye.
<laughs> Gizli gizli. Senin malın benim malım.
Öldü bu. Olay bundan ibaret. Şimdi aslında bunu çok fazla yaptık öbür videoda. Öbür videoyu izleyenler zaten bilir. Bu videoda çok fazla eğleneceğiz. Ondan bahsedeyim öncelikle. Ve sesim birazcık kalın çıkıyor olabilir. Çünkü daha yeni uyandım.
Dibine kadar.
Şunu birazcık.
Bu kadar ışıkta nasıl isabet etmeliyim?
Tamam, daha devam edemeyeceğiz. En azından Irelia'yı kurtardık. Şuradan kaçalım biz. Ya da kaçıyormuş gibi yapalım. Şimdi Q'yu tekrar bastık da bu level aldı ya. O biraz
Merhaba.
sıkıntı oldu. O kadar. Şimdi şurada bir XP toplayacağız kendimize. Daha sonra tapa çıkacağız. Şöyle bir last hit attığımızı gösterelim de sonra sıkıntı çıkmasın. Hop, güle güle.
Daha lezzetlisi.
Dur, hatta şuraya gidiyormuş gibi yapıp bunu dümdüz keseriz aslında. Tamamdır. Şimdi base dönebiliriz işte. Base dönüp direkt ne yapacağız? Nashor'un dişini alacağız. Gerçekten çok fazla eğleneceğiz. Arkadaşlar bu kanala yeni geliyorsanız yeni bir seri başlattım. Ucube seri diye.
Şahane olacak.
Hemen tapa çıkalım. Aynı zamanda da size anlatayım. Çaylarınızı da hazırlayın bu arada. Sadece bunu Twitch videosunda söylerim. Öbür videolarda da söylerim de hani sanki Twitch videosunda söylüyormuşum gibi olsun. Şimdi şöyle ben Ucube seri diye bir seri başlattım.
İçini görebildiğin sıvılara sakın güvenme.
Ve oynanmayan char'ları top'ta oynuyorum. Mesela Jhin top lane kaç kere oynanmıştır mesela. Dur oraya bir koşalım, şunu bir çıtırından çıkartalım da.
Gitme vakti. Yıllar önce kaybettiğim evcil faremi buldum.
Bunu da alırız. Seni öldürtmemem lazım. Dümdüz öldü bu. Tamamdır. Bir de lane'i itelim. Çünkü lane çok kötü kalacak bunun için. Ucube seri diye bir seri başlattım arkadaşlar. Ve top lane'de oynanmayan char'ları ya da atıyorum support'ta oynanmayan char'ları oynayıp rakibi delirtmeye çalışıyoruz. Ve gerçekten de bunu büyük ölçüde başarıyoruz. Mesela Kog'Maw videosu geliyor yolda, yükledim. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi biz bota hiç gitmedik. Bir bota uğramamız lazım. Yoksa bayağı bir küfür edilecek ya. ADC'miz Ezreal ve gayet iyi şu an. Ne kadar ezilmiş olsa da. Şu minyon beni bir salmadı ama ben bir şuraya bir yardıma uçayım çıtırından. Öldü bu. ADC'ye salmaya çalışacağım. Yok, belli almayacak peki. Burayı ADC'ye yardım edip ittirmemiz lazım. Bir tane de buradan çıtırından bir plate alsak aslında ne kadar da güzel olur ya. Bunlar geldi ama. E'yi basayım. Bunu da aldın, bunu da aldın. Hadi bakalım. Aldın be yavrum. Çok iyisiniz be. Çok iyisiniz. Bu şekilde işte rakibi delirteceğiz. Zaten bunlar büyük ölçüde mentali patlattı. İşte ya her yerde Twitch var, yok öyle de yok böyle de. Birazdan da zaten support diff mesajını görürüz. Aslında oraya geliyorum. Dönme, dönme, dönme. Dönmene gerek yok aslında. Tamam. Orada yanlışlıkla videoyu kapattım arkadaşlar. Daha demin botta olan olayda yanlışlıkla videoyu kapattım. Şuraya bir hızlısından gidip şunu bir öldürelim ya. Oo, bir de flash. Tamam, dümdüz öldü bu çocuk. Gayet iyi bir takıma sahibiz. Yani kill alsak da yani tilt edici bir yanları yok gibi duruyor. Aslında oraya gidip oradan o kill'i çıkartıp sonra bota gitme işi.
Buradayım ki.
Şunu ye bakayım sen. Zaten yamuldun. Şimdi yine geleceğim ben. Şu şurada kalsın. Şimdi biz şunun arkasından bir dolanalım.
Ensendeyim.
Öldün mü ben? Ama sen öldün değil mi ya? Oo, bir dakika. Sen nereden çıktın ya? Sen nereden çıktın? Son anda çıktı bir de. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Rakibin toplam skorundan fazla skor da alabiliriz. Bakın bu çok önemli. Birazcık mid lane'imiz kötü olabilir. Onu da zaten... Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Orada ölme lütfen. Öldün mü? Öldün.
Ah şuna bir çarpsaydı o var ya. Görmedi herhalde ya. O kötü oldu. Birazcık bekleyeceğim. Minyonlardan level alıp. Ama o adamın altı olmaması lazım. Tamam, olmadı. Şöyle şuradan bir level kasıp. Tamamdır. Ölmedik. Ölseydik orada işte sıkıntı o zaman başlardı. Bayağı bir geri düşme ihtimalimiz olurdu. Peki seni alabilir miyim? Bir açgözlülüğe ne diyorsunuz? Oo tamam. Hiç gerek yok. Bir ultiye düşerim ben burada. Şurada bir base atıp bir yere bir gideyim. Nereye gideyim? O şanslı kişi kim olsun? Dur şuraya bir SS atalım da. Tapa gideyim. Tapa gidelim. Şimdi Ekko'yu arayacağız ama Ekko nerededir? Burada olabilir mi? Yok, burada değil. Çünkü Ekko taptaydı gördüğünüz gibi. Hiçbir yerde değiller. O zaman biz ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Burada duracağız. Hatta şuraya bir tarayıcı açacağız. Şöyle. Orada totem olmasın lütfen. Şöyle tamamdır. Totemleri böyle atıp burada bir kamp kuracağız. Evet geldi. Şimdi bunu dümdüz çıkardık burada. Tamamdır. Şimdi kuleyi alabiliriz. Kuleyi alabiliriz. Bakalım. Kurtçuklar onlar da ama yapacak bir şey yok. Kuleyi dümdüz alabiliriz. Şimdi Gölge Alev'i de bitirmem çok önemli aynı zamanda. Çünkü Gölge Alev bittikten hemen sonra Rabadon'a gireceğim ve Ekko çok güçlendi. Bana tek atabilir. Şu kuleyi alırsak tamamdır. Şurada bir enayi gördüm. Şunu bir yakalayalım. Bas W. Bunu da çıkardık. Tamamdır. Aslında onu çalmak istemedim. Ultisi şey olacaktı. Şuraya bir SS atalım. Ultisi gidecekti. O yüzden ölecek sandım. E'yi bastım. Normalde çalmayacaktım onu. Şunun parçası zaten Gölge Alev'in parçası olduğu için bunu almam yeterli. Şimdi şurada yine bir fight koptu ama bu adam niye ölüp duruyor? Bu birazcık kötü. O öldü.
Sen öleceksin mi? Lütfen. Ah be. Yok yok, çıkmadı devamı. Şimdi gölge alevi bitirmek yerine direkt Rabadon'un parçasına gireceğim.
Peşimde biri mi?
Şöyle T'ye basalım da. LOL kardeşliği gibi bir şey oldu. Zaten takımda deliren insanlar çok fazla. Hani rakipten çok bizim takım delirdi. Hemen şunun parçasını alalım. Şurada yine bir şeyler kopuyor ama. Oyun arama döndü yemin ediyorum. Of, bir de shutdown aldık ondan. Şimdi bu kuleyi de alırız aslında. Birazcık dikkatli oynarsak bu kuleyi de alırız. Bakayım. Dur dur. Şimdi benim ultim geliyor.
Felaketi lağımlar.
Şimdi ben buna bir film çekeceğim. Ama senin biraz geri çıkman lazım.
Buradayım ki.
Ah ulan, o E sana bir değseydi var ya. Şimdi Q gelsin, yine devam edeceğim. Kaçma. Şurada bekle.
Gitme vakti.
Şimdi tekrar devam edebiliriz. Aslında Ahri'yi arıyorum.
Paylaşmak da neymiş?
Şunu bir geliştirelim de havada kalmasın.
Herkese benden lağım kebabı.
Yani hem ADC'leri yatırıyoruz. Hem ne bileyim tek atıyoruz. Ya bu nasıl bir çar ya? Gerçekten banlanmalı bu oyundan. Oh oh. Öldüm ben. Aslında onu alır ya. Oo, tamamen şans eseri kill aldı oradan. Bota giderken yine bir anda konumu değiştirip bir dakika sen nereye gideceksin? Tamam. Ama kuleye vurmayacaksın mı ya? Kuleye vurman lazım senin. Böyle olmaz ki. Tamam, devamında şeye bırakabiliriz. Şimdi biz buna dalmayacağız diyecektim. Adamlar dalmış zaten. Biz arkada konum kovalayacağız diye düşündüm de şuraya hızlısından bir yardım etsek. Bas o W. Tamam. Şimdi yukarı çıkıp sıra Ekko'da. Nerede, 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 nerede? Şurada olabilir mi? Burada. O zaman burada. Nerede bu çocuk? Lan nasıl oraya kadar gittin? Geliyorum. Geliyorum. Ölme, ölme. Öldü. Çok uzak kaldı ama dur. Devam ederiz buraya.
Gireceğim. Bunu da alsam, onu güneşte bıraksam.
Öldü o. Her türlü öldü o. Tamam. Amaç zaten onu yatırmaktı. Çizmeyi almayacağım dediğim gibi. Rabadon'dan sonra alacağım çizmeyi ama. Bu çocuğun bizde oynamaması çok garibime gitti. Zaten orada biz paramparça ederdik onları. Olsun. Olsun ifinim. Sıkıntı yok. Amacımız kudurtmak. Başarıyoruz. Daha 4 kere öldük. 13 killimiz var. Gayet iyi durumdayız. Rakibe de tek atıyoruz zaten. Zaten son itemde Zhonya olacağı için hiç sıkıntı yapmıyorum kendime. Şimdi ejdere dalma merasimi mi diyeyim? Ne diyeyim? Bunu alırız. Güle güle. Şunu da alırız. Gayet iyi. Bir de üstüne bir tane ejder çıkardık. Of. Buraya oynayamaz mıyız? Bence oynarız. Güle güle. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Görüyorsunuz artık zaten benim hiçbir şey anlatmama gerek yok. Ama şunu kesmek güzel olabilir. Bas o ayıyı.
Havada bir şey kokusu var. Ne ki bu?
Tamamdır. Şimdi benim 100 gold'a ihtiyacım var. Çizmeyi de bitirmek istiyorum aynı zamanda. Base'de bekleriz. Hiç sıkıntı yok. Base'de bekleriz canım. Pow, chicken, pow, pow, chicken, pow, chicken, pow, pow, chicken, pow, chicken, pow, pow. Aldığımıza göre çizmeyi tekrar ne yapabiliriz? Eleman avlayabiliriz canlar. Eleman avlayabiliriz de yani bu adamların bu kadar kill alması, Allah'ım zaten 2-10 oynuyor adam. 2-10 oynuyor da. Şimdi burada birini gördüğüm an öldürürüm bu arada. Tamam. O zaman tapa çıkalım. Şurada beklerse bunu her türlü keserim ben. Tamam. Dümdüz öldü. Zınk. Ya bir tanka da böyle vurmazsın be kardeşim. Ha? Ne diyorsunuz? Bir tanka da böyle vurmazsın ya. Şuraya bir gidelim, bir ulti açalım şuraya. Bir yargı dağıtalım. Şimdi Atakan da çıkıyor aynı zamanda. O biraz sıkıntı bizim için. Gel bakalım. Şu minyonları çıtırından şöyle bir çıkartalım. Ama acilinden şuraya gitmem lazım. Koşuyorum, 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 koşuyorum. Koşuyorum. Öldü. O da öldü orada. Ama ona bir tane vursam çok da güzel olur ya aslında. Ben mi yardım edeyim sana? Peki.
Öldü. O tutuşturu bile bile attım. O adamın üstüne yürüseydim o Q'nun ikinci vuruşuyla yatmıştım. Şurada bir base çıtırından. <laughs> Direkt permaban yok mu buna diye kol geldi. Ya olay bundan ibaret. Ama biz rakipten çok kendi takımımızı kudurttuğumuz için... Dur şöyle bir tarayıcı açalım. Rakipten çok kendi takımımızı kudurttuğumuz için çok bir honor da alacağımızı ben sanmıyorum yani, o yüzden. O flash'a gerek yoktu. Zaten ben şimdi bunları yatıracağım. E basacağımı nasıl bildi de flash attı. Zaten yatacaktı ama. Hani üçüncü iti çıkarsaydım zaten zehire yatacaktı. Şöyle yapalım. O beni gördü. Bas o ultiyi kardeşim. O beni bekledi dümdüz de. Ultisini basmasını bekledim dalmak için. Ne kadar açgözlülermiş ya bunlar. Böyle olmaz ki. O bir dakika. Tamam. Buradan bir şey çıkartabilir miyiz? Tamam, ultisini aldık. Kaçabiliriz. Ya hem ulti alıyor, hem kill alıyor, hem mental alıyor. Yani çok çok büyük ya uçar. Çok büyük. Oo tamam. Boss geldi. Ne kadar şey olsa da boss geldi yani.
Yılanmış yumurta gibi.
Şu kalsın şurada. Sen o zehirde bir yürü. Bir de bu burada kalsın. Şimdi ejder çıkacak zaten. Güzel bir bodyguardlık yaptık orada. Şimdi Q basayım da şurada. Şans eseri kill aldık oradan. Farkında mısınız? Öldü o. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ejder'e tekrar girebiliriz. Bu adam neyin tiltini yaşıyor ben onu pek anlamadım ama dur şurada ne yapsak, kill mi beklesek? Öldü o. Hemen şuraya bir Q basıp gidip ADC'yi yakalamam lazım. Öldü o. Dümdüz. Oh. Bu adamın buradan çıkacağını tahmin edemedim. Direkt şunu alalım zaten. Bu olsaydı orada ölmezdik. EM falan gelecekti. Yani o yüzden çok bir sıkıntı olmazdı ama şimdi zaten Zhonya'da bittikten sonra çizmeyi de geliştireceğim. 5 hitten sonra bunlar dümdüz yatacak yani. Anlamadığım bir şekilde şu an chatte Lee Sin herkese trollüyor mu diyeyim, flameliyor mu diyeyim, ne diyeyim anlamadım. Herkese bir şey diyor.
Şimdi dur. O kalkanı aldı. Ben öldüm mü burada? Bakayım. Çok fazla zehir hasarı yiyecek ama orada Zhonya'yı bile bile basmadım aslında. Zaten aralarında kaldım. Adamlar beni çıkarmaya oynuyor. Biz her yerde tek başımıza ölüyoruz. Evet, bir de onu da verdi. Enteresan. Galiba tilt oldu. Düz hedefe E atamadığı için. Ben direkt çizmeyi bitireyim. Şimdi ben nereye gidersem gideyim bu Pyke bir yerden çıkıyor. Şimdi bir de her yerde birlikte oynuyorlar. Yani şimdi burada tek başına birini göremem. Var mı? ADC'n neredesin? O zaman dümdüz kaçıyorum ben. Yoksa burada yatırırlar beni. Şimdi geliyor bu arada. Tamamdır. Ama orada o fight ne kadar gerekliydi bilmiyorum. Allah'tan yatmadım, son anda gördüm orayı izlerken. Dur şöyle yapalım o zaman. Şimdi bu şey gibi olacak. Sen kimsin beni dövüyorsun gibi bir şey olacak. Tamam. Onu aldık da o Q'nun menzili neymiş ya öyle? Öldüğümüz yere baksanıza. Adam burada. Ben buradayım. Hatta buradayım. O Q oraya nasıl tuttu? Enteresan. Neyse, hiç sıkıntı yok. Bu oyunu bir şekilde kazanacağız. Ama yine de ne yapıp ne edip kanala yükleyeceğim bu videoyu. Oraya hiç gerek yok. Şimdi bu Zhonya'yı bitirip aslında fight'lara katılmak istiyorum. Dur şöyle yapalım. Gördüm seni. Şuradan bir Caitlyn çıksa da ne güzel olur. Şöyle tamam. Orada hani Lee Sin aslında bana çekmesi lazımdı. Orada niye öyle oldu anlamadım. Yani tek başına dalıp dalıp ölüyor. Sonra insanlara chat atmaktan başka işe yaramıyor zaten oyun boyunca. Tamam, gayet iyi. Aslında o kill'i de çıkartabilirsin. Yattı o çocuk. Gayet iyi oldu bu. Bir de onu da çıkarttılar mı? Mis gibi olur. O bir dakika. Beleşe konan bir şey var orada. Hiç sıkıntı yok. Ejder gidiyor. O ejder gitmemeli ya. Gitmemeli yani dümdüz. Şimdi Pyke burada. Adam tek başına aldı ya.
Sen bir yat kanka, sıra sende. Yani böyle oynarlarsa, yani gücümü de biliyorlar. Ama böyle oynamaya devam ediyorlar. Şimdi başka kimi kovalayabiliriz? Burada Caitlyn'i bulabiliriz işte.
Bunu lağım suyuna bansam, sonra güneşte bıraksam, evet şahane olur.
Neredesin? Aynen, bekle kanka orada. Lütfen artık şu E'yi bir basayım ya. Lütfen yani. Hani biliyordum aslında böyle bir şey olacağını biliyordum. Şimdi bunu da satacağım bu arada. Böyle bir şey olacağını biliyordum. Ama hani bir türlü o istediğim şeyi hayata geçiremiyorum. Şu adam her seferinde beni E ile bozuyor. Hiç de sıkıntı değil benim için. Hiç sıkıntı değil. Ben hemen bir şuradan büyü nüfuzu veren ne var? Büyü. Hemen hiçlik değneğini alalım o zaman. Beni bakın Ekko dahi zorlamıyor. Yani o kadar sıkıntı bir çar bu Ahri benim için. Şuradan birini yakalayabilir miyiz? Oynat bakalım. Al abi kuleyi. Tamamdır. Şöyle bir SS atayım da şu adamı çıkaracağım sonuçta. Yat kanka. Olay bundan ibaret. ADC'yi de öne geçirdik. Şimdi bir de onu gidip alsak. Ya bir de bu adam niye bu kadar fazla vurdu bana? Ve ben ona niye tek atamadım? Oo bir dakika, orada bir fight mı kopacak? Aynen öyle, orada bir fight kopacak. Yat kanka sen. Tamam. Ama öldük sanırım. Oyun burada zaten bitti. Tekrar 36 kill'e resmen destek. Bir önceki videodaki gibi. O videoda da resmen 36 kill aldık. Yani daha doğrusu destek verdik. Büyük ihtimal video burada bitecek gibi duruyor. Bitmezse de daha fazla kill alırız. Öbür videoyu da geçeriz. Ama biz burada öleceğiz. Şurada bir base atalım. O baron diyoruz peki. O barona bir gidelim. Şimdi. Bu arada kolay elo çıkmak istiyorsanız bu yaptığımı yapabilirsiniz. Gerçekten o kadar basit ki sadece Q'la gideceksiniz ve kill alacaksınız. Olay bundan ibaret. Başka hiçbir böyle zorluğu yok. Şimdi tamam, ben bir buraya bir yardıma gideyim diyecektim de. Şöyle yapalım. O zaman ben bir kayayı alayım. Çünkü item bitecek biliyorsunuz.
Evet, evet.
Şöyle güzelinden.
O tapı temizlesek ölümüne. Nasıl olur? Güzel olur ya. Bence güzel olur. Sadece bir W basacağım.
Düşmesin diye yapış yapış yaptım.
Tamam. Şimdi bir tane de E basacağım. Okey. Şimdi base dönebilirim işte. Farkında mısınız sorunun? Hani kill alamıyoruz. Yani olmaz. Bu kadar olmaz. Kill almamız lazım. 24'te takılı kaldık. <laughs> O biraz sıkıntı. Pyke'ı alabilir miyiz? Ama o Pyke öyle bir kaçıyor ki yani.
Bütün bitkilerin kökünü kazıma.
Bakalım. Q'yu bastık. Şimdi sen bir geri geç hocam. Kanka sen dümdüz yattın. Şimdi ultiyle öldüm ben. Ah ulan, ah ulan. O adam belki keser diye düşündüm de. Şunu şöyle alıp resmen 900 AP Twitch. Yani bu kadar güçlü bir char. Hani ben bilmiyorum. Sonuç olarak bir E'si nereden baksanız Veigar'ın bir kombosundan, ultisiz kombosundan daha fazla vuruyor. Ya Veigar'dan güçlü bir AP char'ı mı olur diye de sormuyor değilim kendime. Hadi o kill'i alın abi. Çok güzel. Orası birazcık trolling oldu. Okey, sıkıntı yok gibi. Mesela arkadaşlar şey var mı ya? Böyle AD'ler için tahsildar itemi var ama AP'ler için yıldırım asası var ama tahsildar gibi çalışmıyor bence o. Yani sonuç olarak tahsildar %5 canın altında kalanlara direkt tek attığı için.
Dibine kadar gireceğim.
Şimdi ben oraya geliyorum. Şimdi sen orada bir savaşsana gülüm.
Asıl onlar hastalıklı.
Burayı oynarız. Bir daha da öyle oynamaz. Ultisine çok fazla güvendi. Şurada da bir base atalım biz. Çizmeyi mi satsak? Hadi bakalım. O malum soru geldi. Sen orada niye savaştın derler adama. Çizmeyi mi satsak? Şimdi çizmeyi sattık. Ne alacağız? Banshee alacağız. Dur oraya ben geleyim. Tamam. Teşekkürler. 600 golda daha ihtiyacım var. Herhangi bir yerde bir görev yok. O yüzden savaşmamızı gerektirecek bir durum da yok. Tapa çıkarsam tapta yatırırlar beni. O yüzden
Umarım mikrop kapar.
ormandan nasibimi alıyorum. Bakalım. Winleyebileceğiz mi? Çünkü rakip gerçekten çok fazla kastı. Hop bidik. Şimdi şuradan şöyle bir kill baksak.
Bütün borular eve çıkar.
Tamam. Belli ki biri yokmuş.
Merhaba.
Ne oldu? Yemyeşil oldun.
Son 150 gold'a ihtiyacım var. Şimdi bir yerden çıkabilirler. Ondan korkuyorum aslında. Baron'a girsek her türlü kaybederiz o fight'ı. O yüzden ben şöyle bir Q'yu basayım. Rakip ADC'yi çıkartabiliyorsam onu çıkartayım. Ama aldık gibi ya. Tamamdır. Şurada bir yerde bir base atalım. İtemi bitirelim hızlısından. Arkadaşlar 1100 AP'miz var. Hani hiç normal değil. Gerçekten Veigar videosuyla resmen aynı. 1500 AP kasmıştık onda. Twitch'le o kadar yaklaşmamızı hiç beklemiyordum. Aynı zamanda hasar tablosunu da aşırı merak ediyorum. Ama şu oyunu artık bitirmemiz lazım gibi duruyor. Şimdi şöyle bir açayım da şunu. Onu orada çıkartırsa çok güzel. O bir dakika, ne oluyor burada? Burada ne oluyor yani? Beni niye burada bekliyorlar? İkidir zaten böyle hasar yiyorum. Neyse bir şey olmaz. Hiç sıkıntı yok. Oradan iki kişiyi çıkardılar zaten. Devamında edemezler. Aslında geri çıktı. Tamamdır. Aa cana bak. Aa cana bak. Aa tamam, öldü. O zaman biz şunu alıp tekrardan AP'mizi bir tazeleyelim. Gayet iyi oynadılar. Oyun bitmeli. Oyun bir şekilde bitmeli artık. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu Twitch videosunun 3. videosu. Ama ucube seriyi eklemek için aynı zamanda çekiyorum. Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiği takdirde like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi bir hasar tablosuna geçelim bakalım nasılmış. Arkadaşlar her şeyden önce size bir şey göstermek istiyorum. 5-18'e getiren resmen biziz bu adama. Yani bir 6 kere kesen ve ondan sonrasında da yardımcı olan biziz. Caitlyn'i bu hale getiren ve Pyke'ı bu hale getiren de biziz aynı zamanda. Yani bu çarı alın, oynayın, dümdüz elonuzu çıkın. Şimdi 52k hasar çok az. Çünkü o kadar roam attık ve 41 kile de aynı zamanda dümdüz katkımız var. Olsun, hiç sıkıntı değil. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.